Denklemler ve eşitsizlikler sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruda bölme işlemine göre B'nin A türünden ifadesini istiyor. Ben 2A artı B eşittir B çarpı 3 artı 2B eksi 1 şeklinde eşitliği yazdım. Bu sol taraf 2A artı B, sağ taraf 3B, 2B daha 5B eksi 1 yapar. 2A eşittir 4B eksi 1 yapar. B'nin A türünden ifadesi olduğu için 2A artı 1 bölü 4 bana neyi verecek? B'yi verecek. İkinci sorudayız. Yukarıda verilen bölme işlemlerine göre Z değerini bulunuz. Şimdi birinci sol taraftaki bölme işleminde 2x artı 3y eşittir 3 kere 7 21y artı 4 eder. Buradan 2x eşittir 18y artı 4 eder. 2 ile sadeleştirelim. X eşittir 9y artı 2 yapar. Sağ tarafa bakıyorum. X eksi y artı 1 eşittir y çarpı z artı 3 eder. Bize diyor ki bölme işlemine göre z'nin değerini bulunuz diyor. X yerine 9y artı 2 yazıyorum. 9y artı 2 eksi y artı 1 eşittir y çarpı z artı 3. Sol tarafta ne var? 8y artı 3 eşittir y çarpı z artı 3. Solla sağ taraf birbirine eşit. Bu durumda z'miz bizim kaç olmak zorunda? 8 olmak zorunda. Üçüncü soruya bakıyoruz. A, B, C üçü de doğal sayıymış. A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük değeri bulun bize diyor. A, B, C'nin alabileceği en küçük değeri bulun diyor. Pekala, şimdi şuraya 8 verirsem A, B, C için, çünkü A bu durumda ufak olacak. Ben buraya 8 verdiğim zaman 8, çünkü burası daha büyük olmak durumunda. Bu durumda biz ne yaptık? B'ye 11 değerini bulmuş olduk. Pekala, diğerlerine bakıyorum. A eşittir bu durumda 8 çarpı C artı 4 artı 7'dir. A eşittir 8C artı 8 kere 4 32, 7 ile topla 39. Ben C yerine 1 değerini vereyim. C yerine 1 verirsem A'mız kaç olur bizim? 8 artı 39 47 eder. Elimizde hangi sayılarımız var? 47 var. C'miz kaçtı bizim bu arada? C'ye de 1 demiştim. Pekala. 1 ile 11'i topladım 12. 47 ile topladım. Ne yapar? 59 eder. Pekala. Dördüncü sorudayız. Bölme işleminde x, y birer doğal sayıdır. X çarpı y'nin 8 ile bölümünden kalanı bulun diyor. Pekala. Şimdi x'imiz şuraya bir k diyelim. Şuraya da m diyelim. X'imiz nedir? 8 tane k artı 5'tir. Y'miz nedir? 8 tane m artı 6'dır. Bize ne diyor? X çarpı y'nin 8 ile bölümünü bulun diyor. Şuradan ikisini çarpalım. X çarpı y'miz ne yapar?
8 kere 8 64 K çarpı M yapar. 8K ile 6'yı çarptım. 48K yapar. 5 ile 8M'yi çarptım. O da 5 kere 8 40M yapar. 5 ile de 6'yı çarptım 30. Şimdi bunun hepsini 8'e bölünce kalanı. Buradan kalan 0. 64 8'in katı, kalan 0. Kalan 0. Aslında biz 30'u 8'e böleceğiz. 30'u 8'e böldüğümüzde 3 kere 8 24. Kaç artar? 6. 4 nolu sorumuzun doğru cevabı 6. 5. sorumuza bakalım. 5. sorumuzda x doğal sayısının 12 ile bölümünden x doğal sayısının 12 ile bölümünden kalan 6. Y doğal sayısının 20 ile bölümünden kalan 7. Bize neyi soruyor? X çarpı y'nin 4 ile bölümünden kalanını soruyor. Pekala, bu soruyu biraz önceki sorudan biraz farklı bir şekilde yapacağım. Burada değer vereceğim. X yerine 1 vereyim. Y buraya da buralara 1 vereyim bölümlere. X'imiz bizim bu durumda ne yapar? 12 kere 1 18 yapar. Y'miz ne yapar? 27 yapar. Yani 18 çarpı 27'yi biz bulacağız. Bunun 4 ile bölümünden kalanını bulacağız. O zaman 18'in 4 ile bölümünden kalan kaçtır? 2'dir. 27'nin 4 ile bölümünden kalan kaçtır? 3'tür. 2 kere 3 6 yapar. 6'nın 4 ile bölümünden kalan kaçtır? 2'dir. 5 nolu sorumuzun doğru cevabı 2. Devam ediyoruz. 6 nolu soruya bakıyoruz. Şimdi 6 nolu sorumuzda 13 ile bölümünden kalan 3'tür diyor. P'nin 13 ile bölümünden kalan 3'tür diyor. Bize diyor ki 3P eksi P küpün 13 ile bölümünden kalan kaçtır? P'nin 13 ile bölümünden kalan 3. Burası P çarpı P çarpı P, yani 3 tane 3 kaldı her birinden. Burası 3 kere 3 9 oldu. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 oldu. Yani burası ne olmuş oldu? Eksi 20, eksi 18 olmuş oldu. Pekala. Şimdi 13 ile bölümünden kalan eksi 18 gibi bir şey. Dolayısıyla 13 ekleyeceğim. Kurtarmadı. Bir 13 daha ekleyeceğim. 26 eksi 18. Cevabımız ne olacak? 8 olacak. 7. sorumuza bakıyoruz. Şimdi benim sayım A, B, C, D olsun. Bu sayıyı ben x'e böldüm. Y bölümünü verdi. Kalanımız K oldu. Ama diyor değiştiriyorum. Yüzler basamağını 4, onlar basamağını 2 arttır diyor. Yani A, B, C, D'ye ben ne ekledim aslında? 420 ekledim. Bu durumda kalan değişmiyor. Burası yine K. Bölüm 15 artıyor. Bölüm yani Y artı 15 artı K oluyor. Bize neyi soruyor? Bölen sayının rakamları toplamını soruyor. Burası A, B, C, D artı 420 eşittir. X'i dağıttım. 15x artı K oldu.
Pekala. Şimdi ABCD yerine ben şunu yazacağım. Şurayı yazacağım. X çarpı Y artı K'yı yazacağım. Bu x çarpı y ile bu x çarpı y gitti. Burası bu k ile bu k gitti. Ne kaldı elimizde? 420 eşittir 15x kaldı. Yani 420'yi ben 15'e böleceğim. 2 kere 15 30 oldu. 120 oldu. Bu da 8 oldu. Yani x'imiz 28 oldu. Bunların rakamları toplamını bize soruyor. Yani 2 artı 8'i soruyor. Bunun cevabı da 10. 8. sorudayız. Şimdi 8. soruda bölünen sayının rakamları toplamını bulun diyor. Ben bu soruyu şöyle yapacağım. Şimdi şu 220'yi ben nasıl yazarım? Şu 4'ün katıdır değil mi? Şimdi kaç kere var deyince o zaman 220'yi 4'e bölünce ne yapar? 55 eder. Sayım da bu durumda bizim 55'tir. O zaman ne yapacağım? 55 ile bir 34'ü çarpacağım. Çarpıyorum. 4 kere 5 20, 4 kere 5 20, 22, 3 kere 5 15, 165 oldu. Topladım 0, 7, 8, 1 oldu. Bir de 7 kalanını toplayacağım. 1877 oldu. Bölünen sayımız bu. Toplam rakamların toplamını soruyor. 15, 22, 23 değerini verecek.